Öğrenci arkadaşlar.
Rahatsızlığım bir karın ağrısı, mide bulantısı, birkaç hastaneye başvurdum. Bir büyük hastaneye sevk etti. Orada 2 ay sonrasında gün attı ama benim ağrılarım çok yükseldi. Buraya başvurdum. Battal Bey Allah razı olsun. Hemen yarın gel seni ameliyat alalım dedi. Geç kalmışsın dedi. Çok çok teşekkür ederim hocama da. Allah razı olsun.
Peki var mıydı?
Çok çok rahatsızdım.
Ne yapamıyordunuz mesela?
Yani idrarımı yapamıyordum. Kırbanıyordum yani. Allah razı olsun.
Şu an durumunuz nasıl?
Çok şükür, çok şükür. Allah'tan aşağı Battal Bey'den Allah razı olsun. Hayatımı Battal Bey'e borçluyum. Bunu da ömür boyu hiç unutmam. Unutmayacağım da.
Adnan Bey'in olduğu ameliyat hem böbreğin nadir görülen bir hastalığı hem de yapılan ameliyat eskiden büyük merkezlerde il dışına gönderirken hastaları şu anda hastanemizde yapılabilen bir ameliyat haline gelmiştir.
En yüksek.
4 günde gördüğünüz gibi hastamız sağlığına kavuştu. Kendini çok iyi hissediyor ve hastalığından kurtuldu.
Bomba gibi. Teşekkür ederim.
Bu ve bunun gibi kapsamlı ve detaylı <clears throat> ameliyatlar hastanemizde başarıyla uygulanabiliyor olması hem bölge için hem ilimiz için büyük bir şans.
Çok güzel.
Evet, böbrek tümörleri genellikle böbreğin kapsülünden kaynaklanan tümörler oluyordu ve çok geç fark edilebiliyor. Bu tümör ise böbreğin iç kısmından kaynaklandığı için hastada idrarda kanama, pıhtı şeklinde belirti vermesi hastanın hastanemize başvurmasını sebep olmuştur. Böylelikle tümörü erken evrede tespit edilip kapalı ameliyatla vücuttan çıkarılmıştır. Bu yönden hastamıza da çok konforlu bir ameliyat sağlamış olduk. Ve hasta da şu anda hem sağlık açısından hem genel performans açısından memnun.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Evet.
Geçmiş olsun Adnan Bey.
Teşekkür İyiyim, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Sizin sayenizde ben Yeni geldi bir hayata başladım.
Herhangi bir şikayeti falan var mı?
Hiçbir şeyim kalmadı sizin sayenizde Allah'tan aşağı.
Hastamız birçok merkeze, dış merkeze başvurmuş, tetkikleri yapılmış. Bazı merkezlerde uzun süreye gün verilmiş, bazı merkezlerde opere edilemeyeceği söylenmiş. Sonra hastamız bize başvurdu. Yapılan tetkiklerine ek bazı tetkikler de yaptık. Operasyon kararı verildi. Laparoskopik işlemin avantajı daha kısa hastanede kalış, daha az kanama ve hastada daha az ağrı olması nedeniyle daha konforlu işlemler. Depremden sonra Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi olarak çok hızlı bir toparlanma sürecine girdik. Hem üroloji kliniğindeki arkadaşlarımız bir ekip olarak laparoskopik ameliyatlar başta olmak üzere, kanser ameliyatları başta olmak üzere bayağı özellikle ameliyatlar yapılmakta. Hem de diğer kliniklerdeki uzman arkadaşlarımız, hocalarımız kendi branşlarında özellikle ameliyatların sayılarını her geçen gün arttırmakta. Depremden önceki döneme göre çok daha iyi seviyelere ulaşmış olmaktayız. Daha iyi seviyelere ulaşmayı da hedeflemekteyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sen de işini bıraktın geldin, bana yardımcı oldun. Allah işini gücünü rast
Sağ böbreğinde ürotelyal tümör dediğimiz kitle tespit edilmiş. Yapılan tetkikler sonucunda tekrardan bize başvurdu. Biz de yaklaşık olarak 4 gün önce laparoskopik kapalı yöntem dediğimiz laparoskopik yöntemle nefroüreterektomi dediğimiz hem böbreğinin hem böbrekle idrar torbası arasındaki kanalı komple alan bir operasyon gerçekleştirdik.